Ya kalk git. Ben de aynı şeyi söyledim ta.
Ben diyor bir tane kulüp kurdum diyor. Doğuş kulübü. Seç.
Ya ben zaten partner demiştim. Bunu da ayıptır söylemesi.
İşte.
Baya baya. Hello, this is my YouTube channel.
Bastım.
Cemrenur Salatoğlu'yla Slytherin dördüncü bölüm, Merlin'in Sakalı birinci bölümü yapmıştık. Bu bölümün ismini oynayacağım zaman o zaman belirleyeceğiz.
Evet.
Evet. Önce çayımızdan bir yudum alıyoruz.
Geldi.
Ondan sonra bakalım gideceğimiz bir yer varmış. Oraya gidelim.
Hı, en son Profesör Fig'e gidiyordum.
Evet, en son Profesör Fig'e gidiyorduk arkadaşlar. Gidelim.
Sana posta gelmişti baykuşta.
Evet. Profesör Fig'le ne görüşecektik? Bir şey görüşecektik ya. Neydi o Taha?
Gizli işte. Gizli kapaklı.
Canım shift'e basıp... Ha.
Hı.
Bu kocam bu işi biliyor ha.
Baksana ya gerçekten. Şeylere uğraşmışlar yani.
Arkadaşlar Taha bu arada e, şeylere hasta şu an. Kızım bir şey yap demedim.
Hani detaylar çok güzel.
Detaylara hasta arkadaşlar. Şu an oturup detay izliyor. Bense bense her oyunun böyle olması gerektiğini
Şatonun tasarımına gerçekten uğraşmışlar yani.
You can't imagine how inconvenient travel was before I invented
Ha bak şurada şey var. Sandık var. Bili bili yap. Revelio.
Revelio.
Heh. Git şimdi. Git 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 git. Alt chest. Place. Hı.
açılmıyor arkadaşlar, kilitli.
Kilitli sonra açılacak. İgnati'ye bir şeyler.
Kapı nerede? Ha, kapı şurada. Slytherin Dungeon. Yani zindan.
Dungeon, dungeonlar.
Oo! Aa, Taha kastırıyor. Bir dakika.
Hmm.
Taha kasıyor.
Hmm.
Konuş hadi.
elli, ellilere düştü.
Bilgisayarını savun.
elli F P S'lere düştü. Çok da düşmedi ama.
Demin altmış üçtü kral.
altmışın altına düştü. Normalde altmış görüyordu yani.
Abi çok gidiyoruz. Bu ne ya?
Dön dön dön. Dön. Yanlış. Yukarı çıkacaktın hayatım.
Yukarıdan geldim zaten.
Yukarı, bir daha yukarı. Sağ. Heh.
Taha çok biliyorsan kendini oyna. Oo, elmalar, narlar.
Oo.
İncirler ona. Kızım eteğin açılıyor, çok koşma öyle. Ay kıyafetler çok kötü. Keşke şey olsaydı ya. Hermione Granger gibi adam gibi giyinseydiniz. Yine olmadı. Nereye ya?
Profesör.
Profesör.
Nersin aşko?
Orada işte odasında bak. Şurada oda var ya.
Hmm. Abi bu oda bana şeyi hatırlattı. Vardı ya kendine aşık bir adam.
Onların odası zaten. Lupin'in de aynı zamanda. Onlara tahsis edilen oda.
Revelio.
Hocam geldik biz, sen neredesin? Ha.
Biz bununla az zamanda büyük işler başardık. Biliyorsunuz.
Aa, yoktu adam geldi bak.
Professor, I'm glad to see you.
And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack.
Yine Merlin'e teşekkür ediyoruz.
Trolls in Hogsmeade?
Trolls.
Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar.
Hı hı. Hadi bakalım.
Goblin silver!
Heh.
Ranrok used it to control the dragon.
Hmm.
But how? And why send trolls to...
They were there because of me.
Ah.
I overheard Ranrok talking with Victor Rookwood.
Kan kendini bu kadar önemli zannetme ya. Oha.
Ranrok was in Hogsmeade with Rookwood.
The trolls were Ranrok's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened.
This is grave news indeed. If Ranrok's goblins and dark wizards are after you...
Speaking of the vault, do you think that Ranrok is working with any of the goblins at Gringotts?
I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrok.
Ta derse ne demek?
Söylemeye cüret ediyorum gibi bir sanırım.
Ay Allah'ım ne ağır İngilizceler bunlar ya. Ne ağır İngilizceler ya.
They're after the locket.
Sanırım yani tam kelime manasıyla.
You said you discovered something in it.
Evet, how dare you?
Yes, yes.
Ne cüret anlamında?
I discovered an inscription.
Ya benim tahminimce demek istiyor yani.
When I'd read it aloud, this map
Ben öyle düşünüyorum.
I dare say.
appeared.
Ben bir yere dare say desem ne?
Clever enchantment.
I dare say.
Yapma. Arkadaşlar ta Batı Diller Edebiyatı birinci, birinci sınıf hoş geldiniz.
It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads.
Ama birinci sınıf. İki yok.
It leads to the library. The
Hmm.
Ne?
restricted section, to be precise, and a bit beyond.
Library'de şey yangın mı var?
I see traces of magic there on the map.
Evet.
Ne?
I suspected you would see something.
Shall we go?
I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find
Shall we? <laughs> No, we shan't.
İşte Shelby'nin cevabı I shan't demiyorlar işte.
there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous.
Olur falan yapıyor.
I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue.
But, sir, how dangerous
Hecat.
Hed Edward olmasın, yok.
could the library be? Perhaps we're only after a book.
Hedwig olmasın.
Perhaps we are only after a book. I'll let Professor Hecat know to expect you.
Hmm.
Bu muydu kanka? Tamam. Abi bak işte gidiyoruz hiçbir şey yapmadan sadece...
Tamam, o sana şimdi konuştun. Ana quest'i açtın. Şimdi yan quest gibi bir şey verdi sana. Git dedi biraz defansif büyülerini geliştir filan dedi yani.
Ta ben de İngilizce biliyorum.
Tehlikeli bir şeylere girebiliriz dedi. Olsun, biz gene bir ufak özet geçelim. Soldan.
Şu yeşile basmak istiyorum.
Oha, oha şunlara baksana.
Arkadaşlar Taha biraz aşık olsun diye yanına yaklaşacağım.
Abo.
Bir dakika, kitli diyor.
Oy.
Demek ki bunlara bir şeyler oluyor. Kitliyse. Bak.
O bence öbür taraftaki boncuğu gösteriyor. Quest'in boncuğu. Sen böyle devam et.
Hmm.
Böyle devam et.
Taha hadi biraz resimlere bak.
Gördüm canım, gördüm ama çok güzel ya gerçekten.
Arkadaşlar Taha'dan da şey gelecek büyük ihtimalle. Hogwarts oyununa nasıl aşık oldum.
Yani gerçekten uğraşmışlar yapmak için de.
Hello there. Perhaps you can help me.
Yok, teşekkürler. E, orada bir şeyler uçuluyordu. Uçuyordu. Belki Revelio çakarsın oraya.
Revelio.
He, yukarıda varmış. Ama onu oradan başka bir yerden gideceğiz zaten. Bak yukarı ne yazmışlar gördün mü? Riddikulus, Protego, Alohomora. Büyü şeylerini, isimlerini yazmışlar. Nox, Lumos falan. Demek ki onlar öğrencilere şey olsun diye verilmiş. Ne, aşağı mı iniyor?
Ta aşağı in diyor, ben anlamadım.
Ha şeye gideceksin hayatım, bir saniye. Heh, in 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 in. Ha bir dakika, sen yukarı mı çıkmıştın boncuktan?
Evet.
Acaba yanlış yere mi koyduk boncuğu biz ya? Şu an Hecat'a gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, doğru gidiyoruz o zaman.
Hadi biraz izle Taha. Oo, yapıları kes arkadaş.
İzliyorum canım. Tabii canım, baksana detaylara baksana ya.
Bayağı yapmışlar.
Bayağı uğraşmışlar ya.
Arkadaşlar bu arada ben yurt dışına gitmiş bir insan olarak aynı.
Evet.
Aynısı yani. İngiltere'ye gitmedim ama işte Viyana'dır, Çek Cumhuriyeti'dir falan, oralı Prag falan aynı.
Mimari bayağı yani.
Nedir? Borak.
Barok.
Barok dönem. Yani Barok döneminde nasıl çıktığını anlatayım size. Bir tane abi geliyor, tamam mı?
Anlat hayatım. Yukarıdan gideceksin.
Bir tane abi geliyor Avrupa'ya.
Evet.
Diyor ki ben şunu seviyorum diyor. Her yer bundan olacak diyor. Abi başlıyor Viyana, Çek, Hollanda, işte Avusturya. Her yeri ondan yapıyor bu arada.
Hayatım sana kötü bir haberim var.
He.
Biz yine o sarı boncuğa geldik. Bir haritayı bir açsana. Ha şu Hecat var, Hecat.
Hackett daha ya. Ya tutağı yanında alın aldırın ya.
Ama yine sarı boncuğun önüne geldik.
Aa!
İyi, ben gidiyorum.
I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor.
Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments.
Arkadaşlar çok
As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and when harm.
ateş yapıyorsun. Yapma ya.
Yakaro. Büyük.
Sounds versatile.
Yakar.
Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks.
Ya kalk git yanımdan.
You may be surprised by some of them.
O ne öyle yakar o ya? Niye Bingöllü büyüsü mü?
Astonishing how much students don't think their professors know.
Arkadaşlar ben Bingöllüyüm ama.
When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio.
Alo. Evet evdeyim.
You know where to find me once you've finished.
Sağ olun.
Pardon arkadaşlar. Evet. Win win two rounds of crossed wands. Ne yapacağız?
Hmm.
İki tane round kazan diyor.
Evet.
Şeyle duvar duvara karşı.
Çapraz asalar.
Çapraz asalar. Ben duvara karşı diyor okudum.
Düello yani.
Complete the round round of spell combination practice with Lucan. Ay Lucan kim ya? Yine kimlerle bizi?
Hmm. Kombinasyon. Combo yapmayı öğretecek sana.
Tövbe estağfurullah. Benim aklıma başka şeyler geliyor.
Seems Crossed Wands isn't as secret as it's believed to be.
Büyü kombosu. Hmm.
Some kind soul help me?
Peki adım niye arkadaşlar? Merlin, e, aman e, Cemrenur Salavatoğlu. Ben buraya atandım. Burada bir tane kız arkadaşla tanıştım. Kendisi ilkokul öğretmeni.
Kızı ifşa etmesen mi acaba?
Adı
Canlı yayındayız. Canlı yayında değiliz de kayıttayız belki.
Hayda. Evet, daha biraz daha izlesin diye şöyle döndürüyorum arkadaşlar. Biraz şuraya gideyim. Ya bir Witcher değilsin ama güzel yine de.
Witcher'dan ama yıllar sonra. Ya Witcher gerçi yeni güncelleme aldı. Onu da oynarız ha.
Ben Witcher oynayamam.
İkinci oyunun senin için.
Ben Witcher oynayamam. Ben Witcher oynayamam.
Niye aynı böyle?
E ben Witcher oynayamıyorum.
Oynuyorsun oynuyorsun. Onunla kolay modu alırız oynarsın.
<laughs> Kolay modu alırım.
Türkçesi de var onun. Onun Türkçesi de var.
Kolay modu alırız oynarız. Lan.
Ne buradan git. Ne buradan. Ha buradan sola.
Biraz.
<laughs> Vay yaptı adam. Ya Allah cezanı ver. Ya şu Peeves karakteri var ya gerçekten bak bak. Bak deli ya.
Bu kim?
Bu bir hayalet. Hogwarts'ın en e, haşarı hayaleti. Böyle gelip millete salça oluyor.
Aa ben bunu bilmiyorum. Kitapta var mı?
Bu kitap kitapta var bu karakter. Filmlere koymadılar bunu.
Neden?
Kitabın belki üçte birinde Peeves'le uğraşıyorlar. İşte Peeves geldi şöyle yaptı. İşte yok kafamıza şamdan devirdi.
Şaka yapıyorsun.
Yok yapmıyorum.
I behaved, I'd have one weekly swim. I'll get you for this.
Gerçekten saçma oldu.
Gerçekten kafayı
Ödüm patladı V deyince. Niye uğraşıyorlar? Peeves ne yapıyor mesela? Taha anlat biraz bize.
yiyeceğim. Öğrencilere salça oluyor işte. Onların canını sıkmak için bir şeyler yapıyor.
Evet biraz bu tarafa bakalım.
Yok şamdan deviriyor. Yok işte kapıları blokluyor.
Oo. Biraz da bu tarafa bakalım. Hayda. Ha bu yandan o yana olmuş.
Kitapta bayağı hayaletlerle ilgili şey var yani.
Glad you could make it. Lucan's just over there.
Aynen Lucan oradaymış.
Bununla mı konuşacağım?
Ya o Sebastian.
Ya ta ben Lucan'ı nereden tanıyayım ya?
Söyle ondan sonra I'm sure.
Can I help you?
Sebastian told me to see you about a club.
If Sebastian vouches for you, that's all I need to know.
Ana bunun daha bıyıkları çıkmamış.
I coordinate duels for Crossed Wands, a dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
Çocuğa bak, daha bıyıkları terlememiş.
Evet, ben de aynı şeyi söyledim ta.
Ben diyor bir tane kulüp kurdum diyor. Doğuş kulübü.
I'm flattered to hear that.
Duello ile doğuş yapıyorum.
Sebastian's not a bad duelist either.
Imagine it's quite something to see the two of you duel.
How does Crossed Wands work exactly?
You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all.
Peki.
And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested?
Tabii efendim, tabii. Interested.
Of course. Dueling's an entertaining pastime.
I agree. Besides, in Crossed Wands, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along or duel alone.
Sebastian aramızda bir şey geçsin bari.
So, care to step into the ring?
Get me in the ring.
Spectacular! Let the fireworks begin!
Abi bıktım ben bu İngilizceden ya. Spectacular diye sevinme mi olur ya? Amazing dersin.
We'll make you regret signing up.
Marvelous. Amazing Amerikanları kullanıyor.
İşte. Ne diyor ta, bir dakika.
Ee, evet. Sarı kalkanlara karşı Levitation spell kullan diyor. Ee, Caps Lock'la hedefe kilitleniyormuşsun. Sağ sol tuşlarıyla da hedef değiştiriyormuşsun. Ha, çevre kontrolün olacak sürekli.
Gittikçe zorlaşıyor, farkında mısınız?
Birden, birden fazla hedef olacak bak. Ha, siz bir kişisiniz.
Lumos.
Ha, arada Protego atacaksın.
Lumos.
Önce
Lumos değil salak kız.
heh, aynen. Bir daha atar. Levioso. Aa, adam yere serildi abi. Astoria Kriket. Astoria diye bizim A V M var.
Ta kapıya bak.
Stupefy. Tego.
Oh, there goes my wager. Perhaps one day I'll sign up for a round.
Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion.
Arkadaşlar iyiyim.
Brilliant. Count me in.
I shall. In fact, is ready when you are.
Ayşe aldı ta.
And as a fully initiated member, you now have access to the official Crossed Wands training dummy.
Allah kahretsin. Ayşe'yi çevir ta bize şimdi. Alırım. Ayşe'ni çevir bize.
Ne çevireceğim canım Allah'ım.
Very good way to master spell combinations.
Ne demek?
Come and see me, and And I'll set it up.
Şey demek ya Ayşe.
Again, congratulations on your first Crossed
Arasınlar baksınlar. İngilizce öğrensinler.
Ya <laughs> bana söyle.
Wands victory. Well fought.
Ayşe ne demek?
Hope to see you back here again.
Yapmalıyım, yaparım.
Katılırım. Katılırım.
Aynen. Yaparım.
Size Japonlar gibi şey. Victory yaptım. Uf.
Victory is ours.
Aa, iki tur diyor. Bir tur kazanmıştım.
Bir tur daha oynayın. Diyor ki bir tur daha dövün diyor onları.
Hasbinallah, Allah, Allahu Allah. Gel buraya.
Glad you're back.
Lucan. Lucien. Training dummy.
O şey antrenman.
Hayır. Is the next round.
Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Wands all set?
Hmm.
Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round?
Hard modda mı açtın, kolay modda?
Kolay da.
Ama yaptığım tüm hareketleri geri alıyorum. Şurada da yapmıştım.
Tamam, ready de hadi. Ready.
Tamam, sen bir zor modda oynasana ya kral. Ha?
Are you dueling with a partner?
Oynarım kral.
Aha! Kimle yapmak istiyorsun diyor.
Kimle? Evet, Natsa ile mi Sebastian?
Natsa ile biz. Arkadaşlar burada bir şey yani bence bir eşcinsel durum var ama ben
Natsai bizi dövebilir.
Natsa ile mi yapacağım Sebastian? Oo, Natsa ile yaparım.
Ha şey dur, partner diyor ha. Seç.
Ya ben zaten partner demiştim. Natsa ile biz biraz kankiyiz.
Meh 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 meh. Kek kek.
Sebastian'la aramızda tension şey sexual tension var, ben onu istemiyorum. Korkuyorum.
Yes, naturally.
Then let's get to it.
Şipliyorlar bizi. Okulu dedikodumuz çıkmış. Şipliyorlar.
Ready to get thrashed?
Hele sizin hareketleriniz.
Apologies in advance.
Bismillah.
Tipler.
Ay.
Ay bokun.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
O üçe iki.
Ama üçe iki ya, olmaz ki.
Tamam olsun.
Ben hiç caps lock'a basmadım biliyor musun birinci duelde.
O hedefe kilitlenmek için. İlla kilitlenmene gerek yok ama kilitlenirsen daha odaklı atarsın.
Duel. Bak. Break the Violet Shields.
Like the summoner's charm.
Broke Shields. With war spells mavili. Like the summoning charm.
Evet.
Accio.
Bak gördün mü nasıl yapıyor bak tutorial'da gösteriyor.
Evet, bir daha yap.
Bak şimdi gidiyor pişt diye çekiyor, kırıyor kalkanını. Gördün mü? Önce dodge attı. Önüne doğru yuvarladı.
Şimdi ama bir, iki, üç, dört hangisi Accio'ydu?
iki Levioso'ydu.
Yazmıyor.
üç Reparo'ydu. dört Accio'ydu.
iki neydi? Bir daha söyle.
Levioso.
Hayır ama sen demin e, Shakira gibi söyledin. Leviosa.
Yo.
Leviosa gibi söyledin. Öyle öyle söyledin.
Öyle söyleme.
Öyle bakarsın videosu artık yeter.
Hayır, uydurma uydurma. No.
iki Leviosa'ydı.
Tamam.
üç.
üç Reparo.
Reparo'yu boş ver. bir iki kullan. bir iki mi?
Sen iki dört kullanacaksın.
iki dört, iki üç mü? iki dört mü?
iki dört bir ile de normal basic spell. Değil mi?
Hayır, basic spell bu.
Tamam o zaman iki dört kullan. Arada da ondan çakacak.
iki dört kullanacağım peki.
Ee, C T R L ile dodge atacaksın. Yuvarlanacaksın. Büyülerden kaçmak için. Ya da Q ile Q ile de şey kalkan yapıyorsun.
Q ile dodge şey yapıyorum.
O zaten çıkıyor ekranda.
Evet.
Bak çıktı.
Aynen. Yapıştır. Ama önce bir çek. Boz onun dengesini.
E bozamıyorum.
Levioso at. Heh, aynen böyle. Ya Levioso atacaksın diyor ya da Accio atacaksın diyor.
Oy.
Oo, karıya bak, havada dondurdu. Git Z yap, Z, Z.
Z, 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 Z.
Ama yakına, yakına gidip yapacaksın herhalde Z.
Hayır, Z'yi çekip atabiliyorum.
Wow, böyle çekip nesneleri fırlatıyor.
Hadi. Vay be, havada havada sektiriyor.
Stupefy.
Stupefy'ı ben bilme öğrenmemiştim.
Şu kızın health'i bayağı düşmüş. Ha.
Ta kafa.
Ee, yeter, kaç kere zil çalacak ya.
Hector Jenkins.
Kaç tane kargo geliyor bize ya.
Arkadaşlar para kazanmaya başladı.
Ondan sonra diyorlar ki bunlar nasıl geçiniyor?
<laughs> Bir dakika, ben bir, bir şey konuşabilir miyim?
Bir de bize cimri çift diyorlar bak.
Ha evet, Jimmy Çift diyorlar da şey, ben gerçekten
Eve gelen kargoları görmedikleri için.
arkadaşlar ikinci maaşıma on beş gün var ve benim e, hesabımda ayıptır söylemesi.
İşte, ee, ee, ee.
Baya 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 para yok.
Rakam vermeyeceksin inşallah.
<laughs> Hayır, baya para yok.
Bayağı para deyince ben şimdi hesabında yüz bin lira var falan diyor.
<laughs> Hayır hayır, öyle bir şey yok gerçekten, saçmalamayın.
Hı.
Neyse e, ama gerçekten öyle.
Sürünüyoruz, sürünüyoruz.
Öğretmeniz oğlum biz zaten.
Görüyorsunuz çok sürünüyoruz eve gelen giden kargolar.
Ee, bir şey söyleyeceğim bu arada. Demin kendisi ne dedi?
Hı.
İşte eve gelen yüz tane kargo var diye.
Ne
Sorar mısınız acaba ben ona da bir tane hediye alacaktım, kırk bin liralık laptop. Ona da böyle aynı tepkiyi verecek mi? Evet, sordu şu an.
Ona vermem.
Kalemler sordu şu an sana. Cevap ver.
Ona, ona vermem. Ona öyle bir tepki.
İşte bencil miyiz?
Ama o laptop.
Hayır, bencil miyiz?
Ayrı bir klasman.
Benim aldığım şey... Çekirge diyorum. Benim aldığım çekmeceliğe koyduğum kaşıklığa laf ediyor. Kaşıklık. Kaşıklık.
Tamam hadi.
Kaşıklık.
Hadi hadi hadi.
Üzülüyorum Tacım gerçekten ama. Özür dile. Özür dilerim de. Bak YouTube'a gidecek ya, özür dilemiyor.
Yok, keseceğim buraları zaten.
<laughs> Ya hayır. Ya hayır ya. Of hayır.
Tamam devam.
Leviosa hadi. Ya üf, yine ne yapacağım ya? Aman. Kim? Neredesin? Ne?
Hello, Lucan. May I use the training dummy?
Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?
Yok yok. Perhaps later de.
Actually, I might come back later.
Ben kendim geldim şimdi kendim niye istemiyorum?
Suit yourself. I'll be around when you're ready.
Bence başka yere gideceğiz.
Başka acaba var mı kargo? <laughs>
Olabilir.
Hello, Lucan. I'm ready for practice.
Ay! Ay!
Glad to keep at it.
Biz gene aynı yere girdik.
Hayır hayır, bilerek ya, orayı silersin.
Ready to have a try now?
Yanlışlıkla bastım.
Sağ tık yap.
Actually, I might come back later.
Ha. Tamam. Şimdi bak. Görevimiz ne bakalım.
Ha, illaki yaptıracak bize bu.
Hı hı.
Tamam. Yapacağız, illaki yapacağız.
Bunlar ne? Restriction değil de şu var. Selcom, onu yapacağız.
Evet, o, onu yapacaksın. Sana illa combo üretecek yani.
Gear, inventory. Biraz bunlara bakalım. Owl post. Ya benim niye oval'ım yok ya?
Belki ileride alınıyordur.
Arkadaşlar bakın ısrarla şurada şunun yazması. Bir sus. Israrla şunu şurada yazmasına rağmen Taha böyle. Hayır hayır onu yapmayalım. Başka bir görev verecekler, ona girelim. Ha şimdi üçüncüye dinleyeceğim bak şimdi. Şu şeyden.
Sağ tık yap.
Ne şimdi?
Dinlemene gerek yok. Sağ tık yap. Bak hadi. I am.
That would be wonderful.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Ya sen kendin dummy'lerle git oyna ya. Evet.
Bak bir, iki, üç, dört, beş.
Excellent form!
Ha, önce akıyor, sonra önce Levioso, sonra çat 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 çat.
Demin bunu yalnız yapamadım tabii. Niye bunun adı dummy abi? Ha. Şimdi hareket ederken diyor.
Keep trying.
Olmadı.
A, dörde basacağım. Gösteriyor zaten. Tamam dur.
Tabii efendim.
Ay. Dörde bastım. Aynı zamanda mouse'a bastım ama pardon.
Tane tane yapacağım.
Good one!
Ha, üç tane.
I'd say that's enough practice. You looked good out there.
Thank you, Lucan.
I say better to discover one's weaknesses during
Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten dinleyemeyeceğim. Bu kadar İngilizce. Hadi ver.
Evet.
Assignment's all finished.
Evet.
yüz seksen p. Artık benim hani yani.
Şimdi Hekat'a geri dönüyoruz.
Of ya bir de arkadaşlar ben bu oyunlarda neyi sevmiyorum biliyor musun? Gidip şey diyorum. Yaptım falan, gidip bir de onu söylemeye gidiyorum.
Aa, yağmur yağıyor. Bak.
Bu kızla konuşsam mı? Konuşmayayım. Ben bir de bu oyunlarda bunu sevmiyorum. Yaptım. Gidip mesela Witcher'da ben Taha'yı izlerken de öyle olmuştu. Taha yapıyor mesela görevi. Gidiyor diyor ki yaptım. <laughs> Ya tamam anladık abi. Ona gitmiyor mu haber?
Gitmiyor. Sen getirip ona bir şey veriyorsun.
P V nerede? Ya.
Görevin sonunda.
Shift. Pardon. <laughs>
Space'te zıplama var mı? Ha, varmış, tamam, okey.
Niye daha seni bu kadar niye değerlendi kızın zıplaması?
Hayır, engel oldu mu atlayabilir misin üzerinden diye sordum.
Şuradan atlayayım mı?
Heh, aynen böyle.
Vay be.
Şşş, parkur. <laughs> Bu kadar da atlamıyor herhalde. Ha, oradan, oradan atlamıyormuş demek.
Atlaması lazım ya. Ay. Gitsene yavrucuğum.
Düz git düz.
Çok yüksekten atlamıyorum.
Arkadaşlar müziklere bakın. Bunların hepsi telif almak biliyorsunuz değil mi?
Ni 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 ni.
Bunların ta ne kadar çok dalga geçse de bunların hepsi telif almak biliyorsunuz değil mi? Zıplaya zıplaya gideceğim. Staminam bitmiyor nasılsa. Burada stamina yok.
Evet, öyle bir bar göremedim ben.
Arkadaşlar staminayı da biliyorum.
I trust Mister Brattleby was able to accommodate you.
Hocam oyuncu çünkü.
I finished all of the tasks you gave me, Professor.